A grubunun, B grubunun, A siyasetçisinin, B siyasetçisinin adamı, yareni değilim.
Nevşehir Eski Belediye Başkanı Rasim Arı, 2023 seçimlerinde hangi ittifakın içinde olacağını sosyal medya hesabından açıkladı. Nevşehir Belediye Başkanlığı görevini 2021 yılında sağlık sorunları gerekçe göstererek bırakan Rasim Arı, 2023 yılında yapılacak olan seçimlerde milletvekili adayı olacağı iddia ediliyor. 14 Mayıs'ta yapılması beklenen seçimler öncesi birçok ismin aday olacağı parti belli olurken, Rasim Arı herhangi bir partiden mi yoksa bağımsız mı aday olacağı henüz netleşmedi. Eski belediye başkanı 2023 seçimlerinde hangi ittifak içerisinde yer alacağı ise sosyal medya hesabından duyurdu. Rasim Arı sosyal medya hesabından bir vatandaşın "Rasim Arı Bey hemşehrim 14 Mayıs 2023 istikamet nere?" sorusuna verdiği cevap dikkat çekti. Rasim Arı, "Yeter söz milletin, yeter söz Nevşehir'in" yazan görsel ile birlikte Nevşehir İttifakı cevabını verdi.